Bu videomuzda sizlere hayal etmesi bile çok güç olacak bir olaydan bahsedeceğim. Düşünün, on dört yaşındasınız, bir gün öğleden sonra polis kapınıza geliyor, daha ne olup bittiğini anlamadan sizi yakalayıp yaka paça arabaya sürükleyerek götürüyorlar. Sonrasında korku ve işkence dolu bir sorguda iki saat kalıyorsunuz. Size zorla bir şeyler imzalatılıyor. Aileniz ve avukatınız dahi kimseyle görüşmeden seksen üç gün boyunca bir tecritte tek kişilik bir hücrede kalıyorsunuz. Çıkarıldığınız ilk mahkeme iki saat sürüyor ve sadece ben suçsuzum diyebiliyorsunuz. iki saat süren yargılama sonrası on dakikalık jüri kararı ile idama mahkum oluyorsunuz. Düşünmesi bile korkunç, hayal etmesi bile ürkütücü. Bu videomuzda yirmi bir Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında doğan yirminci yüzyılın idam edilen en genç Amerikalısı unvanına sahip George Stinney'in talihsiz ve trajik hikayesine yer vereceğiz. Ülkemizde idam cezası fiilen bin dokuz yüz seksen dörtten beri uygulanmıyor. iki bin dört yılından beri de hukukumuzda yer almıyor. Ancak günümüzde hala elli üç ülke idam cezasını uyguluyor. Bu ülkelerden bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri'dir. Amerika Birleşik Devletleri'nin pek çok eyaletinde çeşitli suçlar ceza olarak idam kararı ile sonuçlanıyor. A B D'de bin dokuz yüz kırk dört yılında idam gerekçesiyle gerçekleşen ırkçılık temelli George Stinney cinayeti, insanlık tarihinin en karanlık sayfaları arasında yerini almaktadır. George Stinney'in hüzünlü, çalınmış ve yarım kalmış öyküsü, Stephen King'in bin dokuz yüz doksan altı yılında yazdığı Yeşil Yol isimli kitabına ki daha sonra hepimizin bildiği ünlü bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Yeşil Yol filmine ilham olmuştur. iki bin on sekiz yılında ise Stinney'in gerçek dramı seksen üç Gün isimli film ile beyaz perdeye uyarlanmıştır. George Stinney, Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Carolina eyaletinde Alcolu kasabasında yaşayan Afro-Amerikan bir çocuktu. Alcolu kasabası daha çok kerestecilik ile uğraşan nüfusun belli bir bölümünün de siyahilerden oluştuğu bir kasabaydı.
Kasabanın ortasından geçen demiryolu, siyahilerin ve beyazların yaşam alanlarının birbirinden ayrıldığı sınır noktasıydı. O yıllar insanlar arasında ırkçılığın en çok tavan yaptığı yıllardı. Özellikle siyahi ırka mensup insanlar, ikinci sınıf insan, ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmekteydi. Siyahilerin beyazların gittiği okullara, restoranlara, kafelere, barlara, kiliselere alınmaması, hatta zorunlu ortak kullanım alanlarında bulunan tuvaletlerin dahi ayrı tutulması, otobüslerde siyahilerin arka tarafta oturması, hatta otobüs duraklarının ve bekleme alanlarının bile ayrı olması ve buna benzer pek çok insanlık dışı durum o zamanlar normal kabul edilmekteydi. Devlet kurumlarında dahi ayrımcılık had safhada devam ediyordu. Bu ayrımcılık ve ilkel durum Amerika'da pek çok eyalet ve belediye kanunlarından geçirilerek çoğu zaman insanlara yasa diye dayatılmaktaydı. Siyahi bir insan, beyaz bir insanın arasında çıkan herhangi bir olumsuz durum mutlaka ama mutlaka beyaz insanın lehine sonuçlanıyor. Siyahiler her durumda suçlu, her durumda hatalı olarak kabul ediliyordu. Bu ilkel tutum Alcolu kasabası örneği gibi siyahların ve beyazların yaşam alanlarının keskin çizgilerle birbirinden ayrılmasına sebep oluyordu. Takvim yaprakları yirmi dört Mart bin dokuz yüz kırk dördü gösterdiğinde güneşli bir cuma günü on bir yaşındaki Betty Jean Binnicker ve yedi yaşındaki Mary Emma Thomas Alcolu kasabasında siyahilerin yaşadığı bölgesinde bisikletle dolaşıp çarkıfelek isimli çiçeklerden arıyorlardı. Bisikletleriyle yürümeye devam ettiklerinde karşılarından yürüyerek gelen George Stinney ve kardeşi Amy Stinney'i görüp duraksadılar. Onlara çarkıfelek çiçeklerini topladıklarını ve bu çiçekleri nerede bulabileceklerini sordular. İki kardeş bu çiçekleri daha önce hiç görmediğini söyleyerek yollarına devam etti. George ve Amy ayrı, Betty ve Emma ayrı yöne giderek birbirlerinden yavaşça uzaklaştılar. Bu iki küçük kızın hayattayken görüldüğü son andı. Mary ve Betty hava kararıp evlerine dönmeyince aileleri tarafından yardım talep edilerek arama çalışması başlatıldı. Bu arama çalışması Alcolu kasabasının da içinde bulunduğu iki kasabada birden başlatıldı. Aramaya polislerin yanında çok kalabalık insan kitleleri de dahil olmuştu. İki kasabada birden aynı anda yüzlerce insan kaybolan bu iki küçük kızı aramaya başladı. Bu arama ekiplerine çalıştığı kereste fabrikasından yeni dönen George'un babası da katılmıştı. Arama, ertesi sabah küçük kızların cansız bedenlerinin bir su kuyusu yanında küçük bir hendekte bulunmasıyla sona ermişti. Aynı günün sabahında adli tabip her iki kıza da yapılan otopsi sonucunda ölüm sebeplerinin keskin olmayan bir cisimle kafaya alınan darbe olduğunu açıkladı. Adli tabip Buzzard, Binnicker ve Thompson kafalarına çok sayıda darbe aldı ve kullanılan nesnenin orta boy, yuvarlak başlı bir balyoz olduğuna karar verdi.
Bunun üzerine öğlen saatlerinde harekete geçen polis ve iki suç mahalli dedektifi kasaba halkını sorgulamaya başladı. Ve bir görgü tanığı olayın olduğu gün Mary ve Betty'yi George STİNNEY ile konuşurken gördüğünü söyledi. Bunun üzerine polis Stinney'lerin evine gitti. Kapıda George Stinney'i görüp sorular sormaya başladılar. George, kızların kendilerine bir tür çiçek sorduğunu ve daha sonra yollarına devam ettiklerini söylemişti. Yanında kız kardeşi Amy'nin de olduğunu, daha sonrasında ise kız kardeşiyle birlikte eve geldiklerini anlatmıştı. Tüm bunları anlatırken aslında farkında olmadan kendi elleriyle ölüm emrini imzalamıştı. Çünkü o dönemlerde bu ifade herhangi bir polisin siyahi bir insan suçlaması için yeter ve artardı bile. Nitekim öyle de oldu. Bu ifadenin ardından hemen apar topar önce George Stinney'i kelepçeleyip sürükleyerek polis arabasına götürdüler. Ardından bunun üzerine olaylara müdahale etmek isteyen ağabeyi de aynı şekilde elleri arkadan kelepçelenerek Sumter ilçe hapishanesine götürüldü. Abisi yapılan sorgulama sonucu serbest bırakıldı. Ancak henüz on dört yaşındaki George yanında hiçbir görgü tanığı, avukatı ve ailesinden herhangi bir kimse olmadan kilitli bir odada sorgulanmaya başlandı. George Stinney'in şiddet ve korku dolu sorgulamasına iki saat boyunca devam edildi. Bu sorgulamadan sonra polisin yaptığı açıklamaya göre George kızlardan birine tecavüz etmek istemiş ancak başarılı olamayınca da kızların ikisini birden öldürmüştü. Ancak bugün resmi evraklar arasında George Stinney'in böyle bir yazılı ifade beyanının olmadığı ve çıkarıldığı mahkemeye de böyle bir evrakın sunulmadığı bilinenler arasında. Olay üzerinden yirmi yedi gün geçtikten sonra Clarendon İlçe Mahkemesi'nde George Stinney'in duruşmasına başlandı. Bölge savcısı talimatı ile duruşma gününe kadar George'u ailesinin görmesine izin verilmedi. George Stinney'i mahkemenin atadığı beyaz bir avukat olan Charles Plowden savunuyordu. Ancak Plowden'ın savunması çok zayıf ve kısaydı. Plowden, kız kardeşi ve ağabeyinin olayın gerçekleştiği süre ve sonrası zamanlarda evde birlikte zaman geçirdiklerine dair yazdıkları şahitlik dilekçesini mahkemeye sunmadığı gibi iki saatlik duruşma boyunca hiçbir görgü tanığını da kürsüye çağırmadı ve ayrıca savcının iddialarını çürütecek hiçbir kanıt da ortaya koymadı. Stinney'e karşı öne sürülen en önemli kanıt kendisinin itirafıydı. Ancak on dört yaşındaki çocuğun cinayetleri itiraf ettiğine dair hiçbir yazılı kayıt yoktu. Hakim sadece bir kere George'a söz hakkı vermiş ve o söz hakkında da George sadece suçsuz olduğunu ve tüm gün boyunca kız kardeşinin yanında olduğunu, akşamında da evde abisi ve kardeşiyle birlikte olduğunu söyleyebilmişti. Mahkeme toplamda iki saat sürmüştü. Ancak hakim karar aşamasında George'un savunmasına değil de sözde cinayet itirafına dikkate alıp son sözü ve kararı tamamı beyazlardan oluşan on iki jüri üyesine bırakmıştı.
Bu denli yanlı ve taraflı bir mahkeme süreci sonrası on dakikalık tartışmanın ardından tamamı beyazlardan oluşan mahkeme jürisi Stinney'i birinci dereceden cinayetten suçlu buldu. Aynı gün hakim küçük George'u elektrikli sandalye ile idama mahkum etti. Böylesine karışık ve delillerden uzak bir yargılama olayına sadece tek bir mahkemede üstelik iki saatlik yargılama ve on dakikalık jüri kararı sonrasında hüküm verilmesi dünya üzerinde hiçbir adalet ve yargılama sistemiyle bağdaştırılamazdı. George STİNNEY mahkemece suçlu olarak ilan edildikten sonra halk arasında da çeşitli ayaklanmalar başlamıştı. Zaten ırkçılığın her anlamda kol gezdiği ülkede bir de bu cinayet davası ortaya çıkınca siyahlar üzerindeki baskı artmıştı. Algulu kasabasında yaşayan siyahi vatandaşlar da bu büyük baskı ve tehditlerden fazlasıyla nasibini almış ve zor durumda bırakılmıştı. Tüm bu olaylar dahi STİNNEY ailesinin yaşadıkları ile karşılaştırılamazdı bile. Ailenin aldığı ölüm tehditleri, anne ve babanın çalıştıkları işten çıkarılmaları, kaldıkları iş yerine ait evlerden atılmaları, üstüne bir de yaşadıkları kasabadan kovulup kasaba dışına sürülmeleri de cabasıydı. Bölge mahkemesi George Stinney'in suçsuz olduğunu savunan, haksız yargılandığı ve suçsuzluğunu kanıtlayacak şahitlerin olduğuna dair binlerce mektup alıyordu. Aynı şekilde George'un halka teslim edilmesini ve cezasını halkın vermesi gerektiğini savunan birçok ırkçı grup da mahkeme ve polis merkezinin kapılarını aşındırmaktaydı. Bir günde çıktığı mahkemede sadece iki saat on dakikalık yargılamanın ardından idama mahkum edilen küçük STİNNEY, mahkemeden bir hafta sonra hemen apar topar şehir dışında başka bir hapishaneye nakledilmişti. George infazından önce ailesini hiçbir şekilde görmeden şehirden uzak bir hücrede seksen üç gün geçirdi. Anne ve babasından, kardeşlerinden uzak on dört yaşındaki bir çocuk. Evinden uzakta bir hapishane hücresinde. Korku, çaresizlik ve ızdırapla geçen seksen üç gün. Diğer yanda işlemediğini bildikleri bir suçtan elektrikli sandalye ile idama mahkum edilmiş bir evlat, bir kardeş, dağılmış bir yuva. Yaşadıkları kasabadan, evlerinden sürgün edilmiş, ölüm tehditleri alan bir aile. Korku ve çaresizlik ile geçen seksen üç günün ardından infaz günü gelmişti. Hücresine gelen siyahi bir rahip George'a korkmaması gerektiğini, er ya da geç tüm insanların Tanrı ile buluşacaklarını anlatıyordu. Konuşmanın bir noktasında rahip George'a suçsuz olduğuna tüm kalbiyle inandığını söyleyivermişti. Bunun üzerine George, "Madem suçsuz olduğum belli, peki neden beni öldürmek istiyorlar rahip?" diye sorduğunda rahibin gözleri dolmuş ve sadece yutkunmakla yetinmişti. Sonrasında George ve rahip birlikte İncil'den kesitler okuyarak dua ettiler. İnfaz saati geldiğinde rahip elindeki kalın İncil'i Stinney'e verdi ve STİNNEY kolunun altında İncil'le birlikte infaz memurları ile koridorda ilerlemeye başladı.
on altı Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte George Stinney Junior Güney Carolina Eyalet Hapishanesi'nin infaz odasına girdi. Ne yetişkinler için tasarlanmış olan elektrikli sandalyeye, ne o sandalyenin oturak kısmına, ne de elleri ve ayaklarını bağlamaya çalıştıkları kemerler onun küçük ve cılız vücuduna göreydi. George on dört yaşında, kırk kilo civarında, cılız ve çelimsiz bir çocuktu. Boyu dahi elektrikli sandalyeye çok kısa kalmıştı ve odada bulunan birkaç bez parçası altına konulmuştu. Ancak hala boyu elektrikli sandalyeye kısa geliyordu. Ve son çare olarak elinden aldıkları İncil'i de altına koyup ancak boyunu bu şekilde uzatabilmişlerdi. Elektrikli sandalyeye oturduğunda zor da olsa ellerini ve ayaklarını bağlayabilmişlerdi. Hatta elleri o denli küçük kalıyordu ki istese ellerini çekse kemerlerden çıkarabilecek seviyedeydi. Yüzüne takılmış olan maske bile o yaştaki bir çocuk için çok büyüktü. Uyduruk da olsa yüzüne tutturulmuştu. İnfazı izlemek üzere gelenler nefret dolu gözlerle infaz odasına bakıyorlardı. Hakaretler, küfürler, beddualar birbirine karışıyordu. Yetkililer Stinney'in vücuduna iki bin dört yüz volt elektrik verdiklerinde acı ve çırpınmadan dolayı zaten yüzünde eğrelti olarak duran maske kayıp düşmüştü. İnfaz yetkilileri ve infazı izleyen şahitler gördükleri manzara karşısında fenalaştı. Bayılanlar, kusanlar, dayanamayıp izleme odasını terk edenler oldu. Bu olumsuz durum sonrası iki defa daha elektrik verilmesinin ardından infaz tamamlandı. Saat on dokuz otuzda zavallı George'un öldüğü ilan edildi. İnfazın başlamasından altı dakika sonra ve mahkemesinin üzerinden seksen üç gün geçmesinin ardından on dört yaşındaki George Stinney ölmüştü. Bu vahim olayın üzerinden uzun yıllar geçmesine rağmen ailesi hiçbir zaman George'un suçlu olduğuna inanmadı. Çünkü olayın olduğu tüm gün kız kardeşi Amy George ile beraberdi ve akşam anne babası işten gelene kadar da abi Charles ve Amy George'a eşlik etmişti. Aradan geçen yetmiş yıla rağmen adaletin yerini bulması için en küçük kız kardeşi Catherine Stinney Robinson yeni bir adil yargılama için Sumter Mahkemesi'ne ifade verdi. George Stinney'in diğer kız kardeşi Amy Ruffin ise şu ifadeleri kullandı. Polis o dönem suçlanacak birini arıyordu ve benim kardeşimi de günah keçisi olarak kullandılar. George Stinney'in kardeşleri itirafın zorla alındığını ve cinayet saatinde kız kardeşi Amy ile akşam saatine kadar ağabeyiyle birlikte olduğunu iddia ettiler. Ayrıca George'un Sumter İlçe Hapishanesi'nde yan hücresinde bulunan arkadaşı olan Wilford Hunter, George'un cinayetleri asla kabul etmediğini, her defasında suçsuz olduğunu söylediğini mahkemeye beyan ettiler. Bir yıllık değerlendirmenin ardından on yedi Aralık iki bin on dörtte Yargıç Carmen Mullen, Stinney'in birinci dereceden cinayet mahkumiyetini bozdu. Yargıç Mullen kararında bu hükmün zalimce ve sıra dışı olduğunu vurgulayarak sanığın haklarının ihlal edildiğini ve sürecin kusurlu olduğunu belirtti. Ayrıca kusur sadece bu kadar da değildi. İki küçük kızın öldürüldüğü çekiç on dokuz nokta yedi kilogram civarındaydı. Stinney'in onu kaldırabilmesi imkansızdı.
Kaldırmış olsa bile on dört yaşında ve kırk kilo ağırlığında bir çocuğun ağırlığının yarısı kadar olan bir nesne ile iki kızı öldürebilecek kadar sert vuracak gücü de olamazdı. George Stinney Junior masumdu ve birileri onu sadece siyah olduğu için suçlamak adına mantık dışı olan her şeyi bir araya getirmiş ve çok hızlı davranmışlardı. George Stinney'in abisi ve kız kardeşleri yetmiş yıl sonra da olsa kardeşleri George'un adının temize çıkmış olduğunu öğrenmekten dolayı çok mutlu oldular ve kararı gözyaşlarıyla kabul ettiler. Sonuç olarak iki saatlik duruşma sonunda verilen karar ile idam edilen George Stinney Junior temize çıktığını görebilecek kadar uzun yaşayabilirdi. Yeniden yapılan değerlendirmeler sonucu iki bin on dört yılının Aralık ayında çıkan sonuç ise kız kardeş Amy'nin dediklerini doğrular nitelikteydi. Stinney mevcut hukuk düzeniyle yargılandığında adil yargılama hakkı ve şüpheden sanık yararlanır ilkeleri kapsamında Yargıç Carmen Mullen tarafından verilen karar ile George Stinney üzerine atılan birinci derecede cinayet suçundan beraat ettirildi. Yargıç Mullen, Stinney davası ile ilgili sanığın haklarının ihlal edildiğini ve sürecin kusurlu olduğunu belirtti. George Stinney, A B D'de ırkçılığın tavan yaptığı dönemlerde siyahilerin ikinci sınıf vatandaş olarak kabul edildiği, hem toplum hem de yönetim anlayışı içinde ayrımcılığın had safhada olduğu bir hava içerisinde yargılanmıştı. George Stinney Junior yaşam hakkı elinden alınmayıp eğer şu an yaşasaydı iki bin yirmi bir yılı itibariyle doksan iki yaşında olacaktı. Kim bilir, belki de birçok çocuğu ve onlarca torunu olacaktı. Son olarak çok sevdiğim ve sürekli kullanmaktan onur duyduğum bir söz ile videoyu sonlandırmak istiyorum. Tenimizin ve gözlerimizin rengi birbirinden farklı olsa da gözyaşlarımızın rengi hep aynıdır. Temmuz iki bin yirmi bir. George Junior Stinney Junior anısına. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Yüzünüzden gülümsemeniz hiç eksik olmasın.